Paşa. Buyurun Müftü Hazretleri. Hünkârımız divana katılacaklar mı? Hasta yatağımdan kalktım geldim. Yüzüm görmediler. İbrahim Paşa katılıyor. Yetmez mi? Devletli padişahımız öyle buyurduysa ne çare? Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla divan toplantımızı açıyorum. Paşalar. Zemilli Ali Hoca Efendi. Bugün divanımızda evvela Semendire valisi Ferhat Paşa ile ilgili hususları konuşmak istiyorum. Semendire'den gelen kulu çağırın. Döksün bakalım derdini. İsmin ne? Yahya Vezir-i Azam Hazretleri. Semenderi'nin Bahçe Köyü'nden on günlük yoldan geliyorum. Hoş geldin Yahya Efendi. Nedir derdin söyle bakalım. Dert çok, derman yok. Nasıl desem ki? Yahya Efendi korkma. Biz senin derdine derman olmak için buradayız. Bu divan Sultan Süleyman Han Hazretlerinin adaletinin tecelli ettiği bir makamdır. Korkma, anlat. gelir gelmez kanuni kadime aykırı yeni vergiler ihdas etti. Nalbaha diye ayak bastı parası istiyor. Selamlık, cerime, pişkeş diye yeni vergi saldı. Ferhat Paşa'nın bize kestiği vergileri ödemek için beş ineğimi sattım. İki ineğim kaldı. Köydeki tavukları saklıyoruz gelip de elimizden almasınlar diye. Çoluk, çocuk, ihtiyarlar hep aç. Akçen yoksa canının değeri yok. Köyü yakarız diye tehdit ediyorlar. Rüşvetin haddi hesabı yok geçtiğimiz taş köprüden bile deli dumrul misali haraç istiyor askerleri. Hünkârımızın adaletini tesis edecek olan Semendire kadısı da olan bitene göz yummaktadır. Verme başka diyeceğin. Hünkârımızdan, sizden adalet bekleriz paşam. ...şekilebilirsin. Hünkârımız adaletiyle övünür her daim. Bu feryada kulak vermesi icap eder. Sizin bundan kuşkunuz mu var hoca efendi? İbrahim Paşa, vaktiyle söyledim. O zaman padişahımız cezalandırsaydı, bu lafları duyup yüzümüz kızarmazdı. Daha evveli de var. Ferhat Paşa, Şehsuvaroğlu Ali Bey'in kellesini haksız yere aldığında cezalandırılmalıydı. Korundukça gemi azıya aldı. Rea'ya, sultanımıza Allah'ın bir emanetidir. Rea'ya zulme uğrarsa daireyi adliye çöker. Adalet dairesi bozulursa devlet de zayıflar. hiçbir suç cezasız kalmaz. Er ya da geç, adalet yerini bulur Hoca Efendi. Semendire'ye Ferhat Paşa'ya haber yollayın, tez gelsin. Meseleyle ilgili zinhar malumat verilmesin. Emredersiniz paşam. Onun burada ne işi var? Birileri kulağına kar suyu kaçırmış olmasın paşam? Herat Paşa. İbrahim Paşa Hazretleri, nasılsınız? Biz seni Semendire'de görevinin başında biliyorduk paşam. Paşam, Beyhan Sultanımız gelmek isteyince ben de... Payitahta dönmek için kimden müsaade aldınız? Ben böyle bir müracaat hatırlamıyorum. Sen de var mı böyle bir müracaat Ayas Paşa? Yok Paşa Hazretleri. Paşam, sen usulleri bilmez misin Paşa? İki elin kanda bile olsa müsaademiz olmadan yerini yurdunu terk edemezsin. Kusurumu bağışlayın Paşam. Ben sen ne? Saraydan ayrılma.